Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz çok güzel geçmiştir. Evet, yirmi yedi Ekim Cuma gününe şöyle bir bakacağız. Gökyüzünde ne gibi enerjiler var, günümüz nasıl geçecek, günü daha iyi nasıl e, kullanabiliriz? Bütün bunlara bakacağız. Birazdan konuşacağız, konuya gireceğim ama ilk önce başka bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi e, tutulmaya çok az kaldı, iki üç günümüz kaldı. E, Dolayısıyla tabii ki çok yoğun artık e, bir şekilde e, o enerjinin altındayız. Tutulmayla ilgili son birkaç gündür <laughs> özellikle ben o tutulma haritalarıyla çalışıyorum, notlarımı alıyorum. Sizin için çok ayrıntılı bir video hazırlayacağım. Umarım yetiştirebilirsem yarın o videoyu çekip sizinle paylaşacağım. Ancak hakikaten o kadar çok konu var ki orada anlatılacak. E, o kadar önemli bir tutulma ki e, böyle işin içinden çıkamıyorum son birkaç gündür. Aslında e, böyle nasıl anlatırım, hangi konular e, daha ön planda olur, e, nereye değineyim, nereye pas geçeyim gibi gibi kendi içimde o muhasebeyi yapıyorum açıkçası. Ama neyse, yarın artık toparlayıp çekeceğim o videoyu. Şimdi ben niye böyle uzun bir girizgah yaptım? Asıl konuya gireceğim, giremiyorum bir türlü. Şöyle ki tutulma haritasında özellikle depremle alakalı çok belirgin göstergeler var. Dolayısıyla dünya çapında önemli depremlerin olabileceğini düşünmekteyim. Ülkemizi çok ilgilendiren bir tutulma olduğu için acaba bu anlamda ülkemiz de buradan etkilenir mi diye düşünüyorum. Hala inceliyorum o haritayı. Ve astrokartografide aslında hatların daha farklı yerlerden geçtiğini görsem de, yani ülkemizin diğer bölgelerinden geçtiğini görsem de aslında bazı semboliklerden de yola çıkarak bir de açıkçası iç hissiyatımla da alakalı bir durum oluştu. Ee, sanki İstanbul'da e, bu sefer etkilenebilir gibi geliyor bana. Şimdi ben de İstanbul'da yaşıyorum. Dolayısıyla e, şöyle hani başta şunu söyleyeyim. Şimdi herhangi bir panik yaratmak istemiyorum. E, panik olmaya gerek yok zaten. Hani böyle İstanbul'da e, beklenilen büyük depremin daha zamanı gelmedi. Bir kere onu çok net söyleyeyim. Dolayısıyla şu anda olacağını hiç düşünmüyorum. Ancak böyle bir hani ilk e, sinyaller e, babında hani e, o tarz böyle sallantılar Bu tutulmayla birlikte meydana gelebilir gibi geldi bana. Peki ben şimdi neden beklemeden hani tutulma videosunda zaten bu konuya değinecektim tabii ki, çünkü çok belirgin depremsellikle alakalı durumlar var. Sheraton yıldızı var vesaire, çok çok konu var orada anlatılacak. Ancak neden İstanbul? O ayrı bir konu. Şimdi tutulma videosunda daha detaylı konuşacak olacağız. Ben niye beklemeden şimdi bugünlük videoda neden bunu söylemeye ihtiyaç duydum? Çünkü açıkçası yakın zamanda, şimdi o videoyu henüz hazırlamadığım için, evet ben yarın planlıyorum bunu yapmayı ama diyelim ki yarın sizinle videoyu paylaşamazsam belki hafta sonuna kalabilir. Dolayısıyla E, şimdiden bilgi vermek istedim açıkçası. E, sakın panik olmayın. Böyle bir şey olacak e, anlamına gelmez kesinlikle. Zaten nihayetinde e, en doğrusunu Allah bilir. E, biz bilemeyiz ama bazı sembolikler var. Acaba dedirten bazı sembolik var. O yüzden hani panik olmadan e, sadece zaten hani büyük bir şey açıkçası ben beklemiyorum ama şöyle biraz da e, korkutabilecek e, tarzında bir şey olabileceğini düşündüğüm için sizinle paylaşmak istedim. Umarım böyle bir şey olmaz zaten. Ama ne olur ne olmaz bence zarar gelmez. Hani şöyle deprem çantamızı vesaire, hani o gerçeği de bir, bir anda hatırlayıp işte çantaları hazırlamak vesaire bence faydalı olur. Her halükarda bir zararı olmaz diye düşünüyorum. Evet, hadi gelin artık. Hani söyledim bir şekilde, nasıl söyleyeceğimi de biraz şey yaptım. Ee, biz yarına bir bakalım. yirmi yedi Ekim Cuma gününde. Ay Koç burcunda olacak. Dolayısıyla hızlı bir gün olacak. Bu haftanın böyle en hızlı günlerinden aslında bu Cuma günü. Ee, biraz mücadele gerektiren bir gün. Bir şeyler için mücadele etmemiz gerekecek belli ki. Zaten haftanın son iş günü de birikmiş olan işleri tamamlamak için epey uğraşacağız, koşuşturacağız. Aslında hızlı gündemler olacak. Gündemler birbirini böyle izleyecek vesaire. Birçok konuyla aynı anda belki de ilgilenmemiz gerekebilir. Bu anlamda hakikaten çok hızlı tempolu bir cuma günü bekliyor bizi dostlarım. Burada işte o tempoya ayak uydurabilenler burada daha kazançlı olur. Bunu da söyleyeyim. Ama kolay da bir şey değil. Kolay olmayacak ki nitekim zaten tutulmaya artık son günümüz kalıyor. Dolayısıyla tutulma enerjisi de kendini epey gösteriyor. Ay Koç burcundayken hazır zaten ruhsal anlamda da biraz daha fevri, biraz daha böyle hemen hızlı tepki veren bir modda olacağız. Dolayısıyla bu birazcık çatışmalara, tartışmalara sebebiyet verebilir açıkçası. Bu anlamda öfkeyle kalkan zararla oturur deyimini hatırlayarak aslında birazcık orada o şeyimizi, hani o nasıl diyelim, o gerginliğimizi belki de biraz kontrollü bir şekilde kullanabiliyor olmamız gerekiyor gün boyunca. E, oradaki o hızlı enerjiyi, o koç enerjisini aslında işleri halletmek için bu buraya hani yönlendir, yönlendirmemiz çok daha doğru olacaktır dostlarım. Aksi takdirde e, farklı anlamda işte ikili ilişkilerde, belki de e, aile içerisinde aslında sevdiğimiz kişilere birazcık bu ateş enerjisini biz e, şöyle bir patlatabiliriz. E, bunu yapmamız gerekiyor. Akşam saatlerde özellikle Ay Şiron'la kavuşacak. Bu da çok derin yaralar açabilir. Bu sebeple özellikle çok dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlarım. Kalp kırmamak, biraz daha hoşgörülü davranmak, biraz daha sabırlı olabilmek önemli olacak bu cuma günü. Hem yüksek tempo hem birçok işin aynı anda yapılması gerekecek gibi böyle durumlarla karşılaşabiliriz. Evet, işlerimize odaklanalım, o enerjiyi oraya akıtalım derim. Biraz böyle özel ilişkilere vesaire daha hoşgörülü davranmamız gereken bir gün. Aksi takdirde gerçekten çok derin yaralar açılabilir o Ay Şiron kavuşumuyla birlikte. Özellikle akşam saatlerde bakın çok dikkatli olmak lazım. Evet, yirmi yedi Ekim Cuma gününü konuştuk. Tutulmaya artık çok az kaldı. Tutulma videosunu inşallah yarın bitirebilirsem sizinle hemen paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz çok güzel geçsin. Sevgiyle kalın.